Elimizdeki imkanlarla su kaçak testini yapacağım. Elimde böyle bir tane pompa var. Ben buldum. Nasıl buldum bunu? İnternetten hızlı olsun diye. İlk önce araç modeline girin. Su kaçağı deyince genelde aynı kaçaklar veriyor. Bu da LPG bağlantısından çıktı ama test edeceğiz tekrar. Başka yerden de çıkabilir. LPG hortumlarından su sızdırması var. 4 yıllık araç. Daha önceden de vardı. Servis yani söyledik ama pek az kaçak olduğundan o kadar olabilir dedi. Ama hortumların arasında oksitlenme var. Bağlantı rekorlarında. Rekorlar mı eskiyor anlamadım yani tam elektriklenmeden, yoksa hortumlar mı sallıyor kendini, ikisini çözemedim. Elimde bir tane pompa var. Bundan bir su testleri bir katı yapılır. Maksimum 1,5 katına çıkılır. Bir katından yani 100, 108 Pascal'da bir bar eder. Bir barda burası bu kapak açması lazım. Burayı da hava basması lazım buradan firarından. Eğer firarından basmazsa bu fazla hava gider başka hortumları patlatabilir. O yüzden dolayı ben buradan bu kapağı da test etmek istiyorum. Bazıları direkt üstünden veriyor. Bu da bu kapağı test etmemiş oluyorsun. Kapak açmazsa yine ayrı bir sıkıntı. Sıkıştığımı başka yerden. Buna da en yakın hortumdan hava basacağım. Benim buradan basacağım. Burayı körleyeceğim elimle. Şey yaparken pek çekemeyeceğim. Tek elle çek, kendim çektiğimden kamerayla. Bilginiz olsun diye böyle bir şey yapıyorum. Kaçağı daha sonra göstereceğim.